Sera Yatırımcıları ve Üreticileri Birliği Başkanı Müslüm Yanmaz'ın kışın domates fiyatının elli lira olacağına dair açıklama yapması tartışmalara yol açtı. Domates fiyatlarının önümüzdeki kış nasıl olacağı konusu son günlerde önemli tartışmalar arasında yer aldı. Peki fiyatlarda büyük bir yükseliş görülecek mi? Keskin tahminlerde bulunmak doğru mu?
Duyumlara göre Avrupa'dan özellikle iki dolara kadar teklif verildiğini ve anlaşma yapalım denildiğini duyuyoruz. Aşağı yukarı otuz altı lira yapar ama bunun fiyatı artabilir, aynı kalabilir, aşağı çekilebilir. Ama bütün domates çeşitlerinin, özellikle domatesde kalem çok. Pembe domates, tane domates, kokteyl domates, salkım domates ve birçok domates var. Bunların hepsi aynı parayı yapacak diye bir şey yok. Sera domatesleri Kasım ayı hatta Ekim'in sonu itibariyle başlayıp Haziran'ın sonuna kadar devam ediyor. Bütün sene elli lira olacak diye bir şey yok. elli lira olacak mı diye garantisi de yok bu işin.
Antalya Ticaret Borsası Yönetim Kurulu üyesi Cüneyt Doğan, önümüzdeki sene Avrupa'ya ihracatın artacağına dikkat çekti.
Girdi maliyetlerimizde artış varsa, enerji gibi, mazot gibi ürünlerde artış varsa Avrupa'nın da enerji ve mazotlarında artış var. Bu sebepten dolayı Avrupa'da üretim biraz az olacağı için Avrupa'dan talep şu anda devam etmekte. Daha önceleri her sene bir Nisan'da e, gümrük vergisi arttıran Avrupa geçen sene arttırmadı. Bu sene de arttırmaz ve ürünü çeker diye tahmin ediyoruz. Ama ihracatımızın iyi olacağını, özellikle Avrupa'nın domates çekmezken bu enerji ve mazot fiyatlarından dolayı ürün çekeceğini tahmin ediyoruz.
Artan maliyetlere dikkat çeken Doğan, fiyatlar düşerse üretimin de azalacağını vurguladı.
Domatesin en ucuz olduğu zamanlarda herkes bir lira iki liraya hala domates bekliyor. Ama işte öyle bir şey kalmadı. Arkamdaki salçalık domates bile artık beş liranın altı liranın altında hallere satılmıyor. Çünkü üretim maliyetleri artmış vaziyette ve belli bir fiyatın altında satılmaması gerekiyor. Belli bir fiyatın altında satılırsa eğer ileride çiftçi para kazanmaz ve ileride de üretici bunu üretmemek zorunda kalacak. Bu sefer biz bugün ucuza yemek istediğimiz veya almak istediğimiz ürünü yarın pahalıya almak zorunda kalacağız.